Evet, merhaba arkadaşlar. Çıkması muhtemel soruların dördüncüsüyle yine baş başayız. Dördüncüsünde arkadaşlar muhtemel soru e, zamirleri göreceğiz. Zamirlerden beş soru göstereceğim. beş soruyla ilgili hem zamirlerin genel tekrarını yapmış olacağız her şeyle alakalı, hem de nasıl tarzda sorular gelebilir bu beş soru üzerinden görmüş olacağız. Muhtemel soru bir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde farklı türde zamirler bir aradadır diyor. Arkadaşlar farklı türde zamirler, yani kişi zamiri mi, işaret zamiri mi, belgisiz zamir mi, dönüşlülük zamirleri bir arada olduğu zamirler istiyor yani. Bakalım. Hep bir şairin ürünleri olarak yaklaşmayın onun şiirine. Arkadaşlar burada e, zamir yok. Burada bir şair derken herhangi bir şair, belgisiz sıfat. Arkadaşlar onun şiirine derken onun arkadaşlar burada sadece kişi zamiri var. E, işaret zamiri var. E, ama şu belgisiz sıfattır çünkü ismin önüne geldiği için sıfattır bu. E, bu da zamirdir ama bir tane zamir olduğu için bir numaralı cümle olmaz. İki, eski bir yaklaşımdır bu. Bakın yaklaşım isim. E, herhangi bir yaklaşım belgisiz sıfat, eski yaklaşım niteleme sıfatı. E, bunlar zaten sıfat, sıfat. Yaklaşımdır bu. Virgülle devam ediyor. Bu deyip bir şeyi işaret etmiş. E, bu akım da diyebilirdi ama önündeki isim isim önünde de isim yok. İsmi yeni tuttuğu için bu sözcüğü ne zamiridir arkadaşlar? İşaret zamiri. Bunu bana ver gibi mesela. Bu elbise değil ama bunu bana ver. Bu işaret zamiri. Peki ele vermez kendilerini. Kendileri arkadaşlar dönüşlülük zamiridir değil mi? Kendi sözcüğü e kalsın almasında bir nedir arkadaşlar? Dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamirimiz de var. E, o zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bu ve kendilerinin sözcüğü zamir olduğu için ve farklı türde zamirler olduğu için cevabımız nedir? iki numaralı cümlededir. Peki devam ediyorum. Muhtemel soru iki ne? Aşağıdaki cümlenin hangisinde zamir, zamir kendinden önceki cümlenin yerini tutmuştur? Arkadaşlar bakın bu gelebilir. Zamir sadece ismin yerini tutmaz. Bir cümlenin yerini bile tutabilir. Mesela yarın Antalya'ya gidiyormuşsunuz. Bu bir cümle. Bunu şimdi öğrendim dediğim zaman öğrendiğim şey ne? Buradaki bundan kasıt neyi işaret ettim? Yarın Antalya'ya gittiğini. Yani buradaki bunu kelimesi kendinden önceki cümlenin yerini tuttu mu? Tuttu. İşaret etti mi? Etti. Yani kendinden önceki cümlenin yerini tutan bir işaret zamiri kullandık. Cevabımız ne? Adana olacak arkadaşlar. Peki muhtemel soru üç. Altı çizili sözcüklerden kaçı zamir göreviyle kullanılmıştır? İşte sen ve senin uzak denizlerin, yağmurun ortasında bir elif, bir soluk. Bu parkta ne diyordun? İşte parmaklarım dökülüyor toprağa. Bakın arkadaşlar sen kelimesini kişi zamiridir. Senin kişi zamiri iki etti. Yağmurun ortası dediğim zaman arkadaşlar ortası isim. Bu değil yani. Bu parkta ne diyordun? Ne yerine e, ne yerine isim getirebiliyor muyum? Bu parkta sevgi diyordum mesela.
Huzur diyordum. Ha, ismin yerine gelen bir soru zamiri var o zaman. Ne kelimesini de alabilirsiniz. üç. Ne yerine niçin getirebilirsem zarf, ne yerine hangi sözcüğünü getirebiliyorsam da sıfattı. Unutmayın. İşte parmaklarım dökülüyor derken arkadaşlar, işte parmaklarım dökülüyor derken işte kelimesi de arkadaşlar gösterme zarfı, yani işaret zarfı olarak da gelebilir. Aman diyeyim, dikkat edin, bunu da burada göstermiş olalım. Evet, o zaman bu da zarf olduğu için bunu da alamam. bir, iki, üç tane sözcük zamir görevindedir. Güzel bir soruydu. Bu da dört yapılabilir. İşte kelimesinin zarf olduğunu bilmeyenler dört de yapabilirdi bu soruyu. Peki muhtemel soru dört. Ne gelebilir bu farklı olarak? Yine dörtlük verip hangisi söylenemez diyor. Mesela ek halinde zamirler. Arkadaşlar bir sözcük halinde zamirler, iki, iki ek halinde zamirler vardı biliyorsunuz Türkçe'de. Ek halindeki zamirlerimiz neydi? İsmin yerini tutan ilgi zamiri vardı. Hani bu ki eki. Mesela seninki okula gelmemiş dediğim zaman kullanılan senin arkadaşın yerine seninki diyorsun. Ama bir de iyilik zamirimiz vardı arkadaşlar. İyilik ekinin olduğu her yerde ne vardı? İyilik zamirimiz vardı. Bakalım iyilik ekleri var mı? Gider dalgalarla öteye, yıldızların ışıkları. Bakın arkadaşlar, yıldızların ışıkları bir isim tanımlaması ve ışıklarındaki şuradaki ek nedir arkadaşlar? İyilik eki. Gitmezsin düşüncelerim. Kimin düşünceleri? Benim düşüncelerim. Tamlayana düşmüş bir yine iyilik eki var. Yani iyilik ekleri kullanıldığı için, iyilik ekleri kullanıldığı için doğal olarak da iyilik ekinin olduğu yerde neler vardı? İyilik zamirleri vardı. Ek halinde zamirler var yani. Peki birden fazla kişi zamiri. Bakalım. Gitmezsin. Düşüncelerimden hiç sen benim. Sen ve ben kelimeleri birden fazla kişi zamiri değil mi? Şahıs zamiri. Peki işaret zamiri kullanılmış mı? Gider dalgalarla öteye. Öte deseydi arkadaşlar yer yön bildiren kelime. Ee, ek almasaydı zarftı. Ama ek almış artık zamirleşmiş. Zamir. Nereye gittiğini bilmediğimiz için ismi yerine geçtiği için zamir. İşaret zamiri var. Peki isim tanımlamaları kullan var mı? Bakalım yıldızların ışıkları değil mi? Yıldızlarım benim düşüncelerim. Değil mi? Benim düşüncelerim. Tamlayanı tamlayanın yer değiştirmiş. Benim düşüncelerimi kavramasıyla yıldızların ışıkları kavramı bir isim tanımlamasıdır. Bu da var. Peki işaret zamiri zarf tümleci görevindedir. Hayır. Neden? Buradaki işaret zamiri de hatırlayın. E, ek alırsa yer yön bildiren kelimeler zarf tümleci değil. Ne oluyordu arkadaşlar? Dolaylı tümleç. Ek almasaydı zarf tümleci diyebiliyorduk. Yukarı çıktı. E, zarf tümleci yukarıya çıktı. Nereye? Dolaylı tümleç oluyordu. Doğru mu? Yani zarf tümleci değil aslında bir dolaylı tümleçtir. Bunu yordayan çok güzel bir soru arkadaşlar.
Cevabımız olacak Edirne. Peki muhtemel soru beş. Sözcüklerden hangisinde zamir durumundaki sözcük yapım eki alarak tür değişikliği uğramıştır? Bakın arkadaşlar, tür değiştirini istiyor. Nereden nereye geldik bunca zaman? Böyle düz mantıkla düşünmek bence çok yanlış. Evet, koskoca bir yaz yine sensiz. Bakın ek almış, yapım eki ek almış, ek almış ama tür değiştirmemiş arkadaşlar. Tür değiştiğini istiyor. Toplantıdaki senli benli konuşmalar. Konuşmalar isim. Nasıl konuşmalar? Senli benli konuşmalar sıfat olmuş değil mi? Senli konuşmalar, benli konuşmalar. Yani sözcük yapım eki alırken bir yandan da ne yapmış arkadaşlar? Tür de değiştirmiş. Cevabımız ne olacak? Denizli. Bakın ben bencil ek almış yani ama yine zamir sonuçta. Yani zamir, zamir olanlar e, hala zaman e, zamir türündeki bir sözcük değiştirmiyor ama yapım eki alıp tür de değiştirenler Denizli'ye çok güzel bir örnek. Mesela benlik düşünceler. Benlik düşünceler. Değil mi? Arkadaşlar mesela nasıl düşünceler? Benlik düşünceler bu bir sıfat. Mesela o bunu benimsiyordu dediğim zaman, benimsiyor diyor dediğim zaman, yüklem görevinde kullanıldığım zaman artık fiilleşmiş değil mi? Benimsemek fiilleşmiş ama zamir türünden benimsemek ekini alarak ne yapmış? Fiilleşmiş. Bunun gibi. Yani ya sıfat olacak ya fiil olacak. Türünü de değiştirecek. Zamirlerin ek alıp tür değiştirmesi de sorulabilir arkadaşlar. Çok güzel bir beş soru çözdük. Ee, zamirlerle alakalı çıkması muhtemel. Zarflarla devam edeceğiz. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.